El terlemesi çok ciddi bir sorun. Tedavisiyle ilgili olarak yapabileceğimiz şeyler çok net ve biz bunları uyguluyoruz. Bunları uyguladığımız zaman tabii ki bir de bunun ekonomik bir kişiye sorumluluğu oluyor. Bu konuyla ilgili olarak internette çok ciddi sorular soruluyor. Ancak bizim direkt buradan bir cevap vermemiz durumunda sürekli güncel kalamayacağımız için mahcup oluruz. Fakat fiyatları vermemizde kesinlikle bir sakıncası yok. Telefon numaralarımızdan, herkesten, bizim kendi arkadaşlarımızdan fiyat konusunda net bilgi alabilirsiniz. Genelde fiyat politikasında sizleri üzmeyecek, sizleri sıkıntıya sokmayacak şekilde bir fiyat politikası uyguluyoruz. Bununla ilgili olarak yetkili arkadaşlarımızla görüşürseniz size çok daha faydalı olacaktır. İrtibat numaramız da zaten bütün sosyal medyada, bizle ilgili olan bütün sosyal medyada yer almaktadır. Buraya arayarak güncel, geçerli olan fiyatı çok rahat öğrenebilirsiniz.